Selamlar dostlar, ben Akif James. Bugün sizlerle efsane, manyak, çılgın üst videoyla daha karşınızdayız. Kardeşim şimdi ne yapıyoruz? Üstümüzde on B G L var. Fena açıklamalar var. Kaç gündür ben video atmıyorum. Bir saniye hemen bakıp geleyim. Evet, üç hafta önce yazıyor. Bu ne demek? Durumlar kötü, sıkıntılı demek. Şimdi öncelikle bir hafta ihtar yedik. Ondan sonra takım değiştirme muhabbetlerimiz vesaire oldu. Edit yapsaydım koyardım ama edit yapmıyorum. Ee, şöyle açıklamalarımız var. Bu videonun başına mı açıklama koysak, oynarken mi açıklama yapsak? Bir şöyle güzel bir açıklama yapayım. Bu kısmı geçmeyin kardeşim. Gidip işte Akif Market, Akif Accounts falan demeyeceğim. Oralar aktif ama onlarla ilgili bir şey değil. Artık team birlikteyiz. Şu anki güncel birlik R M otuz dört. Yani ban yemiştir otuz beş otuz altı bu şekilde yüze kadar gider. Ama olay, asıl olay artık biliyorsunuz ben lafımdan geri de dönmüyorum. Bayramı sevmezdim, hala sevmiyorum. Bundan yana hiçbir sorun sıkıntımız yok. Birlik artık bayramın değil, başka sevdiğim bir kardeşim aldı. Ee, orayla da anlaşmamızı sağladık. Artık birlikteyiz. Zaten görmüşsünüzdür YouTube genelinde de. Benden de ekstra duyun. Ve artık bizim de adımız birlik saflarında geçsin. Artık dediğim gibi birlik bayramın değil, e, Alp diye bir kardeşimin. Birlik R M otuz dört gidelim, biraz gazlayacağız. on B G L var üstümüzde. Şöyle güzel bir rakip bulalım. Ardından bir Word analizi falan yapalım. E, nasıl olmuş, ne bitmiş olayları konuşacağız. Evet, geldik. Şimdi biraz size olaylardan bahsedeyim. Şöyle yirmi beşle ısınalım. Oyun çok laglı. Bok gibi bir oyun. Yine bir ara düzelmişti. Yine boka sardı. Şöyle yirmi beş. Size hemen oyunda neler olduğunu, şöyle yüzüm falan da iyi çıkıyor herhalde. Lambayı açınca biraz dalgalanma oluyor ışık kaynaklı. Onların hepsini çözeceğiz. Hatta şöyle göstereyim bir saniye. Şöyle bakın, arkada bir dalgalanma söz konusu. O yüzden böyle de yüzümüz çıktığı için böyle şu an bir yirmi beş daha kral. Yani always drop. Bizim taktik budur. Ben eksisine oynamam kanka. Evet, hemen ben de bu sırada size olayları bir özet geçeyim. Tayfadaydık. Ee, sonra bir kardeşimiz çıktı. Olayları aman aman da bir detay vermeyeceğim. Ee, çünkü always drop diyerek. Vallahi reisim. Şimdi çünkü ben biraz fazla şey de biliyor olabilirim. Ee, şimdi birilerini de patlatmak istemiyorum. N P N P bekliyorum.
Tayfadaydık. Sonra tayfadan ee, çıktık. Neden? Bir kardeşimiz geldi. Güzel bir teklif yaptı. Önce kabul etmedim. Ondan sonra oturduk bir yemek falan yedik. Ve teklifi kabul ettik. Ondan sonra işte parayı önden almamız gerekiyordu. Onu beklerken bir de ihtar yedik üstüne. Zaten video atamadık. Bu hafta da pazartesiden başlamak istedim. Normalde çarşambadan falan videoyu atabilirdim. Ama pazartesiden itibaren böyle güzel bir ay kesin birlikteyiz. Ondan sonrasına bakacağız. Ama dediğim gibi bir ay kesin birlikteyiz. Ve şu an birlik zaten Prime hani aştı kendini. Kardeşimiz de güzel yatırım yapıyor. Ee, ne yapacağız? Oğlum. Heh, tamam. Bundan sonraki süreçte şöyle bir birliği olabildiğince yükselteceğiz. Millet kimseyi mahcup etmeyeceğiz. Bununla beraber Akif Market'i var. Akif Ekan zaten full aktif. Bundan yana da hiçbir sıkıntımız yok. Her video söylemeyeceğim bunları da. Şimdi yirmi beş D L'miz daha gelecek. Oyun çok kötü olduğu için yani normalde olsa kafayı yerdim biliyorsunuz beni. Ama oyun o kadar kötü ki ben bile zor girdim. Hani video çekeceğim bak. Şurada iftara da on iki dakika kalmış. Geldi. O yüzden kardeşimizi de anlıyorum ve hani çok da şey yapmak istemiyorum. Hani darlamak istemiyorum. Yoksa dediğim gibi sıkıntılı durumlar e, söz konusu oyunda. Evet, yüz elli D L'si falan var. Şimdi bunun bir clearlama operasyonu. Şu lambanın kırıklığı gitsin, koyduk üç. D D otuz beş diyelim. yirmi beşi kaybeden Akif James otuz beş. Pat kanka bu nasıl bir rulet ben anlamadım. Oğlum sen de yeter daha bokunu çıkardın kral. Allah Allah. Ya kanka yedim aldı ya. Ya yedim al ananı. Ya Ramazan Ramazan küfretmek istemiyorum. Adam gitti vurdu yedim aldı. Kafayı yiyeceğim şimdi ya. Güzel. Güzel. Aynı D L'ye geri çıktık. Tam orada uf, var ya lan çok güzel olacaktı. elli D L bundan artıda olacaktık. Cansınız beyler. Hepinizi de birlik reme otuz dört şu an. Baksana kanka mesela ne benim suçum var ne adamın suçu. Alınmıyor. D D otuz beş. Haydi bakalım. Kanka. Oyuna mı üzüleyim? Anasını satayım. Kanka bu rulet neymiş ya? beşten düşük de vursan mı acaba? Güzel. Gayet güzel. Kaç girmiştim hatırlamıyorum ama. otuz beş girmişiz. Bir otuz beş girdiğime emin olmak istiyorum ya. Ee, tamam. D D elli. Kanka biz de gideceğiz de. Sence keyfimizden mi atmıyoruz? Hadi bir dokuz sıfır. Bir elli daha patlatalım.
Güzel. Deminden şimdiye gelip gelip duruyoruz. bir elli daha patlattık. Hadi şu videoyu en azından birkaç B G L kâra geçmek istiyorum da kanka artık ne olur bir düşük de burada. Lan beşin altında vurmuyor ya çocuk. Bak. dokuz gayet güzel. Yine deminden şimdiye geldik. Şimdi ben bir iki vuracağım. Bu e, düzen anca nasıl bozulur biliyor musun? Bu dördü ben geçersem artık bozulur. Ama anasını satayım ki geçemiyorum. Ya da adam şimdi çok yüksek vurursa yine bozulacak. Tamam, yine deminden şimdiye geldik. Yani ne olması lazım biliyor musunuz? Şimdi bir ben yüksek vuruyorum, bir adam yüksek vuruyor. Burada olayın tamamen hallolması için kardeşlerim. Şimdi bu altıyı ya benim geçmem lazım. Kanka şimdi sıçtık. Ya da adamın şimdi yüksek vurması lazım. Vurursa boku fena yedik. Yine deminden şimdi. Oğlum. La havle. Hadi oğlum. Ver dokuz sıfır. Yes! Çok güzel. Bak işte şimdi olay bize döndü. İzleyin şimdi. Bak şu Exxon'un başına bak, adamın nick'e bak. Exxon'un başına Akif'i koyun. Ben size öyle diyorum. yedi yıl daha bekleyeceğiz. Aa yaş. Güzel güzel, sıkıntı yok. Açıklamalarımızı yaptık. Aynı şekilde private server kanalımız da var. Akif James Private Server mi? Neydi lan adı? Akif James Private da olabilir. Ee, orada da videolar yine bu hafta üç tane gelecek. G T P R ile ilgili haberiniz olsun. Gelsin D L'miz, devam edelim. Evet, D L'miz geldi. Şöyle alalım. Haydi oğlum şimdi işte şimdi biz de ne olur. Bak mesela bir daha vursam belki laga girecek. dokuz gayet güzel. üçe dokuz. Ver kral. Eksi üç. Vurdum. O oyun o kadar laglı ki bak vurdum. Adam elli D L'yi attı. Ondan sonra eksi üç yazdı. Hani durumun vahametini siz düşünün dostlarım. elli daha patlattık. altıya sekiz dokuz. Çok güzel. Ç B G L kanka. Haydi kral. Make it fucking blue Gemlock. Ver dostum. Dostum dost dost diye nicesine. Ver sıfır. Aynen kralın yok. Şimdi bak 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 bak. Hızlı parmaklar. Tak iki üç. Adamı rencide etmeden patlatmaca. Vur kanka dokuzu, koyacağım sıfırı. yediye sekiz. Rencide etmeden kardeşim sen yedi vurduysan ben seni bir fazlasıyla geçerim diyor Akif James. Ver kral elli D L daha.
Kral bir dur. Bir atayım da. Şimdi bak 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 bak. Vur kral. bir. Tak vurayım biri. Bu da dokuz. Bunda biraz rencide olmuş olabilirsin kral. Ee, go elli diyeceğim. Üstünde var mı? Sanki yok gibi. Go elli. Haydi kral. Eksi açılmaz normalde ama sekize dokuz atan James, yedi atan James olmuş. D D elli. beşe altı. Change B G L. Güzel. Ver kral. Bir yandan da iftar saatine bakıyorum. Hadi ne olur alabileyim artık. Şöyle bir elli daha patlattık. bire bir atmam zaten. Benim adım Akif James. D L'si bitti zaten. D L'si bitti, çıkalım. Dostlar normalde üç B G L karla çıkmayız biliyorsunuz ama iftar saati geldi. Son üç dakika falan var herhalde. üç dört dakika var. O yüzden ne yapıyoruz kardeşim? Sen videoya like atıyorsun, abone olup bildirimleri açıyorsun. Biz de bu hafta da yine dediğim gibi hem ana kanala hem private server kanalına üçer video gelecek. Kendinize çok çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.